Merhabalar, TEMAD binasındayız, Gölcük Şubesi'ndeyiz ve yanımızda Onursal Başkanımız Sayın İlhan Severcan, Yönetim Kurulu ve yeni başkanımız Sayın Bekir Tülü buradalar. Hakan Ak Beyefendi, Muammer Üstüner ve Ömer Kısıroğlu arkadaşımız. Doğru mu söyledim? Kısıroğlu. Evet. Yeni yönetim kurulu üyelerimizle birlikteyiz. Bugün Onursal Başkan seçildiniz en son seçimde başkanım.
Seçimde, evet. Evet.
Çünkü uzun süre hizmet verdiniz.
8 senelik 3 dönem bir hizmette bulundum.
Nasıl bir duygu? Bunu bize aktarabilir misiniz? Neler hissettiniz bu 3 dönem süresince? Sizin özellikle özür dilerim ben araya giriyorum ama sizin döneminizde şu anda üstünde bulunduğumuz binayı da sizin döneminizin başkanlığınız döneminde kazanılmış.
Evet, evet.
Tabii yönetim kurulunda katkıları, destekleriyle.
Tabii muhakkak, muhakkak tek başına olacak bir iş değil.
Bu bir eser.
Üyeler ve yönetim kuruluyla beraber bu işi başladık ve yüzümüzün akıyla çıktık. Daha evvel muhtelif yerlerde bize layık olmayan binalarda, yerlerde kaldık. Fakat şu anda hakikaten toplumumuza layık bir yer olduğunu benim düşüncem kadar bütün gelenler de aynı şekilde takdir ediyorlar. Bunun için de çok büyük bir gurur duyuyorum. Burada tabii ki en başta üyelerimiz ve benimle beraber yönetimde olan arkadaşlarımızın fedakarlıklarıyla bu hale geldik. Yeni yönetimin de daha iyiye gideceğine kalben inanıyorum ve bundan sonra da TEMAD'ın bir neferi olarak çalışmaya devam edeceğim.
Evet, onu biliyoruz. Yeni yönetimde yabancı değil. Sizin başkan yardımcınızı yapıyordu. İkinci başkanımızdı o zaman da.
Bu muhakkak 6 senelik bir şeyde bir arkadaşımız hariç hepimiz beraberdik.
Evet. Evet. Birlikteydiniz. Bir ekip ruhuyla çalışıldı.
Birlikteydik, beraberdik ve bugüne kadar da en ufak bir itilafımız olmadan bugünlere getirdik.
Evet.
Ve burada da bundan sonraki arkadaşların da gördüğüm kadarıyla yine eskiler bir arada olduğuna göre en ufak bir ihtilafa meydan verilmeden daha iyi gideceğini eminim.
Evet. Bunda sizin uyumlu olmanızın yanında ben biliyorum ki yönetim kurulumuz da çok kaliteli ve onların da bu uyumlu olmaları çok önemliydi burada.
Efendim.
Muhakkak, muhakkak tek başına olmaz bu iş.
Bir ordu evi kalitesinde güzel bir TEMAD binamız oldu.
Ha, ben çekimdeyim, birazdan ararsınız.
Burası o anlamda çok önemli.
Evet.
Tabii burada ben başkanımıza, yeni başkanımıza diyelim.
Tamam. Sağ ol. Tamam.
Evet, Sayın Bekir Tülü'ye dönüyorum. Başkanım, siz de kaç dönem başkan yardımcılığı yaptınız, yönetimdeydiniz?
Ben iki dönem başkan yardımcılığı yaptım. 2006'dan 2012'ye kadar.
İki dönem başkan yardımcılığı yaptım. Bu dönemde takdir gereği başkan olduk. Yani herkesin bu konudaki üyelerin desteği, başkanımızın feragatı diyelim.
Üyelerin desteği de bu yöndeydi. Evet, bu konuda. Zaten başka rakip de çıkmadı size.
<laughs> Yani bu bir,
Tek bir listeyle bunu yaptık.
evet.
Tebrik ediyoruz. Yeni yönetime de başarılar diliyoruz. Ekibiniz çok iyi, iyi çalışmalar var.
Teşekkür ederiz.
Yeni projelerimiz var mı başkanım? Biliyoruz ki Onursal Başkanımız her ne kadar emekliyim gibi düşünse de o bizden ayrılmayacak. Bizim yanımızda olacak. Onu da belirtti. Yeni projelerimiz var mı? Sivil vatandaşlarla ilgili özellikle projelerimiz var bu konuda galiba. Onlarla özellikle Ramazanlarda ve özel günlerde bizim TEMAD'ı daha çok astsubaylar kendi aralarında bir yaptıkları bir program gibi değerlendiriyorlar ama biz biliyoruz ki sivil vatandaşlarımızla ilgili çalışmalarımız da var. Bunlardan da biraz bahseder miyiz?
Şimdi bahsettiğiniz gibi Ramazanlarda, bundan önceki dönemlerde de hep adeta gelenekselleştirdiğimiz Ramazan paketleri yapıyoruz. Buna ihtiyacı olan ailelere dağıtıyoruz. Yani bunun yanında diğer toplumsal faaliyetleri olarak addedebileceğimiz değişik ihtiyacı olan okullar olabilir veya daha farklı birimler olabilir. Onlara daha önce de yapmıştık. Bundan sonra da o tip yardımları yapmaya devam edeceğiz. Yine çevremizin sorunları olan konularla hep beraber olma aşamasında en basit bugün yani bu sokağın belirli bir sorunu var. Onunla ilgili yardımcı arkadaşımız buradaki esnaflarla beraber belediye başkanlığına görüştü. Bu konuda yani çevreyle beraber bir katkı sağlayarak yani elimizden ne geliyorsa bunu sürdüreceğiz.
Yani sosyal sorumluluk projelerimize devam ediyor böylece.
Tabii, evet.
Onu da söyleyelim, altını çizelim. Evet, bugün Onursal Başkanımıza bir plaket takdimi olacak.
Evet. Evet.
Hizmetlerinden dolayı birazdan onu göreceğiz. Ben şimdiden sizlere teşekkür ediyoruz. Onu da görüntülerimizi alacağız. Şimdiden teşekkür ediyoruz ve Onursal Başkanımızı da kutluyoruz hepinizin huzurunda.
Ben
Teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde de güzel, başarılı görevler bekliyoruz. Evet, şimdilik bu kadar efendim. Teşekkür ediyoruz.